Yol 41 milyon TL, eski parayla 41 trilyon lira. Bu yol Sakarya'ya bugüne kadar kazandırılmış ikinci büyük yatırım. Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi'nden sonra. Vay efendim bu yolun buraya ne ihtiyacı varmış, numara yapıyorlar, açamazlar, gidemezler. Muhtemelen şimdi yoldan geçmeye korkuyorlar. Niye? AK Parti ve Murat Kaya yaptı ya, gözlerine batıyor, gözlerine. Eşme giriş çıkış yolumuzu hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Köye giriyordu, köye. Şimdi ilçede bir şehir havası oluştu ya. Milletin hoşuna gitti ya. Sıkıntı olmasın. Bunlar Geyve olmasın da Geyve ne olsun? Geyve'yi gene pislik mi götürsün? Geyve'de huzursuzluk mu olsun arkadaşlar? Sloganımızı yazdık. Sloganımız ne? Huzura ve hizmete devam. Bizim dönemimizde Geyve'de bir huzursuzluk gördünüz mü? Hiç kavgadan yana olmadık. Kavgadan yana olma gibi bir derdimiz de yok. Bizim derdimiz hizmet üretmek. İnşallah Allah nasip ederse seçim beyannamesine yazdığım konuları yakında sizlere dağıtacağım. Ama erken dağıtmıyorum. Niye dağıtmıyorum? Ya kopya çekiyorlar. Şimdi biliyorlar. Geçen diyor ki bir abla bana, abla ben bu işi yaparım dedim. İnandım mı? İnandım oğlum. Niye? Ya sen Murat Kaya'sın. Yapmayacağın şeylere söz vermezsin ki dedim. Bunu hem Müslümanlığın şiarı olarak yaptık. Müslümanlar söz verir sözünde durur dedim. Doğru mudur? Hem de genel başkanımız her gittiğimizde bizi partide topladıklarını diyorlar ki insanları kandırmayın. Kandıran da olmayın. Zulmetmeyin. Zulmederseniz zulüm görürsünüz. Geyve'de hatırlıyorsunuz değil mi? 94 seçimlerinde insanların dükkanlarının önüne kumların yıkıldığını, kum. Bahsettiğim adamlar zeytinciler. Birilerini bahsetmiyorum, herkes bildiği için söylüyorum. Adamların tezgahlarına kum yıkıldı, tezgah açamasınlar. Niye? O dönemki arkadaşlara oy vermediler diye. Yörükler Mahallesi'nde bugün en büyük esnaflardan bir tanesine bugünün parasıyla 50 milyar ceza kesildi arkadaşlar. Niye? Oy vermedi diye. 28 tane pazarcının pazar tezgahlarını yıkmaya kalktılar bu ilçede. Niye? Oy vermedi diye. Oy vermeyen insanların imarda yeşil alan koydular arazilerine. Ya bunlar bir vaka. Geyve'de bunlar var mıydı yok muydu Allah aşkına? Şu anda biz geldikten sonra bunları duydunuz mu?
Hayır, duymadım.
Arkadaşlar olmayacak. Geyve'de Allah nasip ederse ben ve beni destekleyen sizler, yani biz olduğumuz sürece Allah'ın izniyle hiçbir huzursuzluğa, hiçbir kargaşaya, hiçbir nefrete fırsat vermeyeceğiz.
İnşallah. İnşallah.